Midyeler. Midyeler birbirine eklemlenmiş iki parçalı kabukları olan yumuşakçalardır. Uçlarında yapışkan olan ince iplikçiklerle kaya, gemi gibi sert zeminlere tutunarak yaşarlar. Kumun aşındırıcı etkisine rağmen dalgalara dayanıklı olan iplikçikler sert ve yumrulu bir tabakayla kaplıdırlar ve yüzde yüz gerildiklerinde dahi çatlamazlar. Teflona, titanyuma ve çeliğe bile yapışabilen midyedeki yapıştırıcı madde iki kısımdan oluşuyor. Reçine benzeri protein kısım ve sertleşmeyi hızlandıran kimyasal kısım. Yapışkan özelliği olan protein kısım su ile temas edince katılaşıyor. Kolajen benzeri bu protein deniz suyundaki demir ve kalsiyum iyonları ile bağ yaparak sertliğin ve esnekliğin iyice artmasını sağlıyor. Deniz suyundaki demir, çinko, bakır ve mangan gibi iyonları bir kimyager gibi kullanan midye, hassas hesaplarla salgısının sertliğini maksimum seviyeye çıkarıyor. Midye, deniz suyunda milyarda bir bulunan bu metal iyonları kendi bünyesinde yoğunlaştırdıktan sonra yapışkan salgısının sertliğini ayarlamak için kullanıyor. Sonuçta midyedeki süzgeç ve arıtma sistemi ile metal iyonların yoğunluğu on bin ile yüz bin kat arasında artıyor. Süper özelliklere sahip bu yapışkan maddeyi inceleyen bilim insanları tıpta çığır açacak yeni bir buluşa imza attılar. British Columbia Üniversitesi araştırmacıları ıslak yüzeylere yapışabilen, güçlü dalgalara rağmen yerlerinden kopmayan midyelerin yapışkanını örnek alarak bir jel ürettiklerini belirttiler. Kalp ameliyatı geçiren hastalarda kullanılacak olan bu jel, damarın içinde akan kana rağmen yapışkanlığını koruyarak yırtılma riski olan zayıf damarları güçlendirecek. Aynı zamanda stent takılmasının ardından damarda oluşabilen enflamasyonu da önleyecek. Günümüz böcek bilimcileri, kimyagerler uzun çalışmalar sonunda midyenin nasıl olup da ıslak bir ortamda böyle güçlü bir yapışkan ürettiğini henüz keşfettiler. Fosil kayıtlarına baktığımızda ise Allah'ın bu minik canlıyı var olduğu ilk andan itibaren bu muhteşem yetenek ve özelliklerle yarattığını görüyoruz.